Kolesterol düşürücü ilaçların bulunduğu tarihten bugüne kadar insanlara kalp krizi, felç ve damar tıkanıklıklarının yegane sebebinin kötü kolesterol olduğu düşüncesi beyinlerine kazınmaya çalışıldı. Ve bunda da başarılı oldular. Evet, biz tıp fakültesine girdiğimiz zaman kolesterolün normal değerleri üç yüzlerdeydi. Daha çok ilaç satmak için bunu iki yüzlere, yüzlere, yetmişlere, altmışlara indirdiler. Hatta daha da düşürmeye çalışıyorlar. Hamburger menülerine kolesterol düşürücü hap da ilave edilmelidir diyenler de çıktı. Şehir şebeke su, suyuna statin yani kolesterol düşürücü ilaçlar konması şart diyen film adamları da çıktı. Bu kolesterol değerinin düşürülmesi bir tarafa, bir de bu kalp krizi ve felç riskini belirleyen cetvellerle oynanarak daha çok insanın kolesterol hapı alması sağlanmaya çalışıldı. Ama ilaç şirketlerinin gözü doymuyor. Şimdi ilaç endüstrisi tarafından fonlanan Harvard isimli tıp fakültesinin araştırmacıları yeni bir araştırma yapıyorlar ve bu araştırmada ortaya çıkan netice şu ki otuz seneden fazla süren bir araştırma. Bu araştırmaya göre meğerse kalp krizi ve felç riskini belirlemede kötü kolesterol veya lipoprotein A gibi diğer kolesterol türleri değil, en önemli faktör C R P'ymiş. Ya bu C R P'yi hepiniz adını duymuşsunuzdur. C R P denen şey vücuttaki bir iltihap olduğu zaman yükselen bir parametredir. Bir yeriniz yaralanır, C R P çıkar. Dişinizde iltihap olur, idrar yolunda iltihap olur. Sigara içenlerde yükselir, insülin direnci olanlarda yükselir, obezlerde yükselir. Çok iyi bir değer bulmuşlar. Yani hayatında C R P'si bir dönem yükselmeyen tek bir Allah'ın kulunu bulmak mümkün değil. İşte şimdi adamlar diyor ki C R P yüksekse kardeşim sen ileride kalp hastası, e, kalp krizi geçireceksin, felç olacaksın, mutlaka kolesterol hapı yutman gerekir diye söylüyorlar. Ya bakın adamlar da yani tabii ki cin gibi bu adamlar. Sizden, bizden, hepimizden akıllılar, çalışkanlar diyecek bir şey yok. Fakat acayip bir tutarsızlık var. Ya bir kere insanlara diyorlar ki ya biz sizi elli seneden beri aldattık. Meğerse kalp krizinin, felçlerin sebebi kötü kolesterol değilmiş. Neymiş? C R P'ymiş. Ya olacak şey değil. Yani insanda biraz akıl mantık varsa kalp krizinin sebebinin C R P değil, beslenme hataları, hareketsizlik, sigara vesaire olduğunu net olarak bilir ve bunları da bir hapla önlemek mümkün değildir. Ahmet Kaya vardı, şarkıcı. Ne güzel demiş. Nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan ahmakça.